Algı kapıları temizlenmiş olsaydı her şey insana olduğu gibi sonsuz görünürdü. Çünkü insan mağarasındaki tüm görüntüleri görene kadar kendini kapatmıştır der William Blake. Aynı mağara metaforunu Platon da kullandı. Ateşten duvara yansıyan gölge tiyatrosu. Algımızla yarattığımız bir mağaranın içerisinde yaşıyor olabilir miyiz? Hem Platon hem William Blake mağaradaki kastetmiş olduğu daha derinindeki anlam nedir sizce? Platon mağarayla anlatmak istediği derinindeki bilgi aslında bir insanın görünen dünyayla kavranan dünya arasındaki farkı anlatmaya çalıştı bize. Peki görünen dünyayla kastı neydi? Beş duyumuzda algıladığımız dünyayı zihnimiz algılama aracıdır. Ve algıladığımız her şeyi bizim görünen dünyada gerçekliğimiz haline dönüştürürüz. Peki bu görünen dünyadaki gördüklerimizi aynen sözcüğün içerisinde olduğu gibi beş duyumuzda algıladığımız her şeyi fiziksel olarak nesneler, maddeler yani somut kavramlar aslında bizim görünür dünyamızı oluşturur. Peki kavranan dünyadaki o başlığın altında neler var? Aynen sözcüğün içerisinden geldiği gibi kavradığımız, yani anlamları oluşturduğumuz, o kavramları oluşturduğumuz ve bu bütünün içerisindeki somut kavramlara anlam verdiğimiz noktadır. Dolayısıyla her şeyin bir taraftan bir görünen kısmı varken aslında diğer taraftan da bir kavranan kısmı vardır. Dolayısıyla biz bir bilgiyi işlediğimizde veya öncesinde aslında ilk temas ettiğimizde o bilgi bizim için görünen kısmıdır. Ve Platon burada çok önemli bir aracın var olduğunu hatırlatır bize. Biz gördüğümüz her şeyi akıl aracıyla sorgulayarak, analiz ederek çok yönlü, onun altındaki daha derinindeki bilgiye, hatta o kavramın altındaki anlama ulaşabiliriz der. Ve bunun için görünen dünya ve kavranan dünya arasındaki algıladıklarımız veya birleştirdiklerimiz bütün tanımlar bizim aslında dünyayı algılama biçimimizi ortaya koyar. Bunu farklı sözcüklerle tanımlayabiliriz ki birçok kişi aslında aynı şeyi farklı sözcüklerle söyledi. Kişisel olarak yarattığımız dünya modeli, dünya haritası, Dünyayı algılayış biçimimiz. Yani dünyayı bakış açımız aslında. Bir şeyleri gördüğümüz andan itibaren anlam katmaya başlarız. Bu anlamların karşısındaki o düşüncelerimizin ve altındaki anlamları ve kavramları birleştirerek bir kavranan dünya oluştururuz. Bu bizim somut ve soyutu zihni olarak birleştirdiğimiz noktadır. Her şeyi aynı anda hem gördüğümüz anda hem de baktığımız anda yaratırız. Dolayısıyla bir şey hem somut tarafı vardır hem de soyut tarafı var. Bu hayatın içerisindeki her şeyi algıladığımız dualitenin bir göstergesidir bize. Bir şey tek yönlü yaklaştığımızda onun o zaman bir taraftan tarafı oluruz. Eğer bunun karşısında daha soyut kavramlardan bahsedersek o zaman da bunun karşı tarafı oluruz. Dualite aslında hayatın her yerindedir. Hayatın herhangi bir karesine baktığınızda insanların çatışma halinde olmasının altında da en büyük neden budur. Hayattaki bir şeyleri eğer bir takım tutma düşüncesiyle taraftarı olursak otomatikman karşı tarafı yaratırız. Platon'un da bölünmüş çizgi analojisinde aslında bahsettiği tam olarak budur. Biz her şeyi özünde eğer daha derinindeki bilgiye ulaşmayı tercih ediyorsak öncelikle gördüklerimizi akıl aracıyla analiz ederek gerçekten olanı olduğu gibi görebiliriz ki William Blake'in de söylemiş olduğu gibi. Olanı olduğu gibi gördüğümüzde ne olur peki? Aslında gerçek bir dünya manzarası, bir dünya haritası yaratırız. Bir şeyin altındaki daha derin kavramları anlama şansı yaratırız. Ve bu alanda yol kat ettikçe aslında hayatın içerisindeki sadece 5 duyumuzla algıladığımızın altındaki daha derin düşünceleri, kavramları, anlamları fark etmeye başlarız. Ve bu farkındalık seviyesi, yani öncelikle fark etme, sonrasında farkında olma ve akabinde bunu deneyimlediğimiz o hal, farkındalık halinde hayatı artık olduğu gibi deneyimlemeye başlarız. Ve artık gördüğümüzde bizim bundan öncesinde sorun, dert, tasa, konu olarak başlıklarını attığımız başlıklar bir anda yok olur. Ve baktığımızda sadece durumu görürüz ve durumun içerisindeki deneyimi yaşamaya başlarız. Ve bu da aslında hayat içerisinde o kadar çok söylenen sözün üzerine mutluluğu, huzuru, keyfi, hatta hayatın içerisindeki o coşkuyu, yani taşmış halini, neşenin taşmış halini deneyimlemeye başlarız. Hayatımızdaki bu analojide olduğu gibi bir şeyleri soyut ve somut kavramlarla irdelerken aslında kendi hayatımızda gözümüzle gördüğümüz ve algıladığımız dünyanın da bir arka yüzeyinde Aslında iç dünyamızın olduğunu fark ederiz. Ve kavramların olduğu ve bilgiyi tanımlamanın olduğu o iç dünyamız aslında bizim soyut dünyamızdır. Çünkü somut dünya bizim artık gözlerimizden dışarıdaki olanı algıladığımız noktadır. Soyut ve somutu iç dünyamız ve dış dünyamız olarak birleştirdiğimizde eğer bir kişi gerçekten gözüyle, beş duyusuyla algıladığı her şeyi akıl aracıyla sorgulayarak ve altındaki anlamları ve kavramları, hatta özündeki bilgiye ulaştığı andan itibaren artık başka bir şeyi deneyimler. Ve bunun sonucunda kişi artık bir şeyin tarafı veya karşı tarafı olmak yerine bu iki seçeneğin dışında dışarıda bir seçeneği deneyimler. Bu noktada da artık herhangi bir şekilde hayatın içerisinde baktığı yerden, aynen William Blake'in dediği gibi, baktığı yerde sadece her şeyin içerisindeki var olan sonsuzluğu görebilmeyi deneyimler. Üç boyutta kırmızı renkli gördüğümüz herhangi bir madde, ışık fotonu o nesneye temas ettiği andan itibaren o ışığın bizim gözümüzdeki ışık spektrumuna karşılık gelen rengin adına verdiğimiz isimdir kırmızı. Bundan ötürü biz somut dünyada kırmızı bir şeyi görsek de aslında bunu akıl aracıyla sorguladığımızda bunun altındaki kavramın onun kırmızı olmasından öte aslında bir kırmızı tonu olduğunu fark ederiz. Kırmızı rengin ötesinde aslında kırmızı tonları vardır. Ve her birimizin o kırmızıya kattığı anlam, altındaki kavram bambaşkadır. Bu da bizim kırmızının içerisindeki gördüğümüz o renk skalasındaki sonsuz tane kırmızı tonunun olduğunu bilgisini hatırlatır bize. Ve kavramsal olarak her şeye baktığımızda aslında bir şeyin ne olduğunu ya da ne olmadığı hakkındaki sorgulamalarımızı yaptığımız noktadır bu. Kendi hayatının tamamına baktığında, olmadığın biri gibi olmayı bıraktığında hayat içerisindeki her şeyden özgürleşirsin. Ve bunu akıl aracıyla her şeyi yeniden, yeniden, yeniden ve sonsuz defa sorguladığımızda artık hayat içerisindeki, o oyunun içerisindeki oyuncu olarak var olduğun noktada ne başrolün ne de yardımcı oyuncuların bir anlamı kalmaz. Artık o noktadan sonra oyun içerisindeki görev olarak tanımladığın bütün oyuncuların sen olduğunu fark edersin. Ve o noktadan sonra artık baktığın yerde insanlarla, olaylarla ve olumsuz olarak nitelendirebileceğin herhangi bir konuyla ilgilenmek yerine artık o noktadan sonra kendini başka insanların gözünden yine kendini anlattığını fark edersin. Mağara metaforunda olduğu gibi her şeyi Zihni algıladığımız bu hayat deneyimimiz içerisinde oyunda, oyuncuda, mekanda, zamanda sensin. Hatırla. Sevgiyle kal. İyi ki varsın. Görüşmek üzere.